Hakan ve Kübra. Senin kardeşin ne? Anlamıyorum ama.
Fazla kenara yaklaşma, tehlikeli.
Ablam senin arkadaşlarıyla güzel. Kanka bile gideyim arada sırada arkanıza bakın. Kanka ben burayı az önce gördüm.
Buraya top düşürmüşlerdi gerizekalılar.
Uzun saçlı. Kanka uzun saçlı bir tane arkadaş. Kanka Selma beni buradan atmaya çalışıyor.
Çocuk.
Hadi gelin.
Yaklaşma, yaklaşma Eren. Tehlikeli, gel bu tarafa.
Sıla da yardım eder. Söyle söyle. Ederim bu arada. Cem bana ölecek ama.
Allah korusun, düşersin.
Hayır.
Sen düşersen kim benim yavrum olur?
Gerizekalı
Tabii. O yüzden böyle kenarlara yaklaşmamak gerekir yüksek yerlerde, değil mi babacığım?
Ben atıyordum onu. Anne biri öldü. Anne de bir peşinden.
Az bir babaya bakış bak bakayım. Bak bakayım az babaya. Bana bakar mısın be? Az bana bakar mısın? Erenciğim, bana bakar mısın?
Ne oldu?
Seni çok seviyorum.
Evet.
<laughs>